Herkese günaydınlar. Yeni güne bismillah. Abilerim elimde böyle çift tepe. Çok güzel limonlar var. Kuşlar yumurtlar durumda. Alırsanız kazanırsınız. Bu kuşları anneyi babayı öldürmeyin, kaybetmeyin. Bu kuşlardan zarar etme şansınız yok. Tepeleri muntazam. Renkleri çok güzel. Bir takım limoni. Bu takım sadece beş bin lira. Yani mezatta bile üç liraya, üç buçuk liraya havada kapılıyor abi kuşlar. Dediğim gibi anne babayı kay- kaybetmeyin, anne babayı öldürmeyin. Bu kuşlardan kaybetme şansınız yok. Ben kuşlara direkt bir nifromisin girdim. Bağışıklık kazansınlar, hastalığa bulaşmasınlar diye. Sizin de elinize tertemiz ulaşacak inşallah. Alan abime, kardeşime şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Yani bunların satılıp satılmaması önemli değil. Zaten burada böyle güzel kuşlarımı, damızlıklarımı ayırdığım kümesim var balkonda böyle. Balkon kümesime koydum zaten. Bunlar satılsın, satılmasın önemli değil yani. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.